Burada paketleri var. yirmi beş dolar, e, biraz da pahalı açıkçası. Ama ne oluyor? E, nereden kargo numarası istiyorsunuz? China Post'tan buraya koyuyorsunuz. Track diyorsunuz. Size takip numarası veriyor. Buradan da insanlar takip ediyor ama eBay tabii ki bunu da desteklemeyecek. Yani bunu niye gösteriyorum? Yapmayın diye. Yapın diye değil. Çünkü yanlışı doğruyu bildiğiniz zaman ne yapacağınızı bilirsiniz. Ötekilerde sürpriz olmaz. Şimdi bu süreçte eminim ben hiç görmedim daha ama ilk YouTube videosunu dünyada ben çektim. Yani daha böyle ilginç bir şekilde o kadar eBay'i savunan ve iş yapan arkadaşlarımızın videoları nerede? Gösterin bir şeyler. Beni bekliyorlar. Çekeyim ki arkasından yine aa bak işte Q-Track çıktı Q. Her neyse tamam hadi. Burada yapacağınız şeyler arkadaşlar, ee, bakmak istediğiniz şirketlerin e, her zaman Trustpilot'tan da şeylerine bakabilirsiniz. E, ne derler, detaylı olarak bakabilirsiniz. Bizim şirket var mı burada?